Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle koşullu ifadeler ve döngülerden bahsedeceğiz. İsterseniz başlayalım. Öncelikle koşullu ifadelerin ne olduğundan bahsedelim isterseniz. Koşullu ifadeler aslında farklı koşullara dayalı olarak işlemleri gerçekleştirmemizi sağlayan sistemlere verdiğimiz addır. Boolca bir yapıya sahiplerdir. Ee, önceki videomuzu hatırlarsanız Boolca dediğimiz şey aslında mantık üzerine kurulu bir sistemdi. Ve e, Boolca'nın bize getirdiği avantajlar e, bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu mantıksal olarak e, ve matematiksel olarak belirtmemize sağladığı bir sistemdi. E, koşullu ifadeler ise bunun, bu konseptin üzerine kurulu bir e, sistem. E, üç tane temel koşullu ifadeden bahsedeceğiz. Bunlar if, elif ve else olacak. E, elif veya else if genelde sık sık kullanılan terimleri bunlar için. Python'da özellikle elif e, kullanılıyor. Ama else if kelimesi de e, sık sık duyacağınız bir e, kelime. O yüzden belirtmek istedim. Öncelikle if ile başlayalım. If koşulu aslında e, bir koşulun doğru olmasıyla e, çalışan bir sistemdir. Buradaki koşuldan kastımız, e, başka dillerde genelde parantez kullanılır ama Python'da çok e, koşullu ifadeler için parantez kullanılmadığı için e, böyle yazmadık. Ama e, koda bakarsanız ve e, örneğimize bakarsanız daha e, doğru veya daha kolay gelecek anlaşılması. Öncelikle bu konseptimize bakalım isterseniz. Elimizde bir mantık sorusu var. Biz diyoruz ki hava güneşliyse parka gideriz ama hava yağmurluysa içeride piknik yaparız. Şimdi buradaki e, örnek veriyorum. Buradaki yapmak istediğimiz eylem nedir? Buradaki yapmak istediğimiz eylem parka gitmek. Parka gitme eylemini gerçekleştirmemiz için hangi kondisyonların, yani hangi koşulların e, doğru olması veya yanlış olması gerekiyor? İlk parçasına bakalım. Virgülden sonraki parçasına bakalım. E, virgülden önceki parçasına bakalım, pardon. E, hava güneşliyse parka gideriz. Burada yapacağımız eylem parka gitmek. Koşul, doğru olması gereken koşul ise havanın güneşli olması. Burada da dediğimiz gibi koşulun havanın güneşli olması gerekiyor ki benim parka gitmem lazım. Ee, tabii bunu kod olarak yazmak istersek, bu mantıksal e, yorumu eylem ve koşul olarak böldükten sonra bunu e, kod olarak yazmak istersek buradaki Python örneğine bakabiliriz. Burada örneğin bir değişken yaratmışız ve bu değişkene güneşli terimini atamışız. Buradaki metin, yani e, hatırlıyorsanız dize diye bahsetmiştik. String buradaki güneşli. Böyle bir e, değişken yaratmışız hava adında. Burada demişiz ki eğer hava diye yaratılan değişken güneşliye eşitse parka gidelim. Buradaki mantık, bur, buradaki if bloğunun, ki burada gördüğünüz gibi bir bir if kelimesi var. Burada bir koşul var ve içinde de bir eylem var. Bunu bir blok olarak düşünebilirsiniz. Bunun adı if bloğu.
E, if bloğunda e, eğer hava güneşli çıkarsa parka gitme eylemini gerçekleştirebiliriz. Peki diyelim ki hava güneşli değil. Buradaki hava eşittir güneşli değil, hava eşittir yağmurlu. Buradaki yağmurluysa e, ve biz burada if'imizde, yani eğer koşulumuzda havanın güneşli olup olmadığını kontrol ediyorsak yağmur olduğu için bu eylem gerçekleştirilemeyecek. Peki diyelim biz de burada da e, mantığımızda söylediğimiz gibi hava yağmurluysa da içeride piknik yaparız diyeceğiz. Bunu yapmamızın iki yöntemi var. E, burada gördüğünüz gibi if e, yani eğer koşulunu kullanarak bundan bir tane daha yazıp hava eşittir eşittir yağmurlu bunu yap diyebiliriz. Bunun dışında başka bir metodumuz daha var. Bu metodun adı ise else if veya başka eğer koşulu. Başka eğer koşulunun avantajı, başka eğer koşulunun çalışabilmesi için if koşulunun yanlış olması gerekiyor. Yani burada örneğin elimizde burada yazılmamış ama hava, hava adında bir değişkenimiz var ve biz buna yağmurlu demişiz. Şimdi eğer hava yağmurluysa öncelikle if'imizden başlıyoruz. If'imizde demişiz ki hava güneşliyse parka gidelim. E, ama hava güneşli değil. O zaman bu e, bloğumuz yanlış. İkincisine bakıyoruz. Yani if yanlış olduğu için şimdi else if'lerimize bakıyoruz. Burada else if'imizde demişiz ki yağmurlu. Yağmurluysa içeride piknik yapalım demişiz. Burada güneşlimiz yanlış olduğu için, yani havamız güneşli olmadığı için ve havamız yağmurlu olduğu için içeride piknik yapma eylemini gerçekleştirebiliyoruz. Peki diyelim e, sadece bu iki tane şeye bakıyoruz. E, peki hava karlıysa ne yapacağız örneğin? Hava karlıysa e, hava karlı, güneşli değil, parka gidemeyiz. Hava yağmurlu da değil, e, içeride de piknik yapamayız. O zaman da e, son olan değilse veya else koşulunu kullanacağız. Else bloğu da ne if ne de elif çalışmazsa kullanılan artık son çare e, olarak kullandığımız kod parçası veya kod bloğu. Burada örneğin kar, karlı örneğini verdim. E, karlı olunca bir eylem yapmadığımız için ki ne kadar e, poşete binip kayılabilir. Karlı güzel olur. Ben küçükken yapardım. E, onu yapabiliriz ama yazmamışız. E, hava güneşli değil. Yağmurlu değil. E, karlı demişiz ama karlı diye bir karlı olunca yapacağımız eylem belli değil. Yani karlı olursa ne yapacağımı söylememişim. E, o yüzden else kodu evde kal diyor. Çünkü havanın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Belki sağanak yağış var, belki e, kar var dediğimiz gibi. Veya hava çok güneşli. O yüzden e, Evde kal demişiz. Ee, bir de döngü yapılarından bahsedelim. Döngü yapıları bir kod bloğunu birden fazla çalıştırmamızı sağlayan sisteme veriliyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ee, pek çok aynı işlemi birkaç kere birkaç kere yapacaksanız e, döngü kullanmanız gerekiyor. Tek tek yazmak yerine e, döngü kullanarak e, bilgisayarın onu tekrar tekrar çalıştırmasını sağlayabilirsiniz. Ve biz bu derslerimiz boyunca iki tane yaygın dö- döngü yapısına başvuracağız. Bunların biri for, biri de while. For ve while aslında birbirlerinin yerine kullanılabilen döngüler. Yani illa biri şudur, müthiştir, şu da şudur demeye gerek yok. Yani ikisini de kullanabilirsiniz, çok farkı yok. Sadece belli, belli döngünün, belli bir döngünün diğerinden daha avantajları olduğu zamanlar oluyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Önce for döngüsünden bahsedelim. Burada for döngüsü gördüğünüz gibi e, belli bir kod bloğunu belli bir sayıda ve tekrar tekrar çalıştırmak için kullandığımız döngünün adı. Burada e, böyle yazılıyor. For i in range. E, tabii burada illa range yazmak zorunda değilsiniz ama bu örneğimize bakalım önce. For i in range yüz demişiz. Print buradaki artık neyse. Print dediğimiz e, fonksiyon içine ne yazarsak, tabii tırnak işaretleriyle içine ne yazarsak, çünkü bunun bir metin veya bir karakter bir şey olması gerekiyor. E, e, tırnak işaretini kullanarak içine ne yazarsak bilgisayarımızda çalıştırdığımız zaman o sonuç çıkacak. E, print'in amacı bu. Print fonksiyonun amacı bu. For i in dememizin sebebi de burada belirlediğimiz bir sayı sayısı boyunca yapılacak bu işlem. E, bu i adını verdiğim e, değişkenin de o bahsettiğim rakamlar arasında olması gerekiyor. Buradaki range gördüğünüz gibi yüz demişiz. Böyle yazılmasının e, bir de alternatif bir metod olarak sıfır virgül yüz yazabilirsiniz. Burada eğer sıfır yazmazsanız e, sıfır olduğu e, kabul ediliyor. Örneğin burada yüz demişiz. Burada yüz dersek aslında sıfırdan yüze kadar demiş oluyoruz. Ama buradaki sıfırdan yüze kadar e, sıfırdan başlayarak doksan dokuza kadar aslında gidiyor. Çünkü sıfırdan saymaya başlarsanız, sıfırdan saymaya başlayıp doksan dokuza kadar sayarsanız yüz kere sayı saymış oluyorsunuz. Çünkü sıfır, bir, iki, üç, dört diye gittiğiniz için aslında yüz kere saymış oluyorsunuz. Yani örneğin buradaki print yerinde i olsaydı burada, merhaba bu örnek mesaj yerine i olsaydı içeride ve range yüz deseydik, yüz rakamı aslında print olmayacaktı. Yani size gösterilmeyecekti. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş artık doksan sekiz, doksan dokuz olacaktı. doksan dokuzda bitecekti. Çünkü sıfırdan başlayarak doksan dokuza kadar saydığımız için son bahsettiğimiz sayı dahil değil. Yaptığımız işlem sayısı kadar. Ama eğer bastırmak isterseniz, yani print etmek isterseniz o kendisi görünmeyecektir.
Burada for loop dediğimiz gibi e, belli bir işlemi tekrar tekrar çalıştırmak için kullanılır. Genelde gerçekten range'i kullanarak e, kullanılır veya örneğin bir sayının bir sayıdan büyük olup olmadığına kadar gibi de kullanılır ki bir sayının bir sayıdan büyük olup olmadığını ölçme yöntemimizde bahsettiğimiz gibi, e, önceki dersimizde bahsettiğimiz gibi mantık üzerine kurulu, bir sayının bir sayıdan büyük veya küçük olduğunu boolca e, kullanarak genelde e, ve karşılaştırmalı ifadeleri kullanarak yaptığımız bir şey. E, burada for döngüsü böyle çalışıyor. While döngüsü de e, belli belirlenen bir koşula kadar çalışan bir sistem. Yani burada da aslında bir şey diyebilirsiniz, yani bu da bir koşul değil mi? Değil, e, koşul aslında. İ sayısının sıfır ile yüz arasında olması da bir koşuldur aslında. Hani tek tek kontrol, tek tek e, karşılaştırdığınızı düşünürseniz. E, o da bir koşuldur. Bu yüzden ben zaten söylüyorum, birini birinin yerine kullanmanız mümkün diye. Aslında yani buradaki e, i n'den küçüktürü for loop'a koyup da yapabilirsiniz. E, sadece böyle yazması daha kolay. E, birini birine çevirmeniz gayet kolay ama genel olarak eğer elinizde bir koşul varsa e, ve bu koşul gelene kadar, sonsuza kadar e, olmayacak kaydıyla kontrol etmek istiyorsanız genelde while döngüsü kullanılır. Eğer sonunu biliyorsanız, yani belli bir rakama kadar, belli bir sayıdan küçük olana kadar kullanacaksınız, genelde for döngüsü tavsiye ediliyor. Ee, burada da elimizde bir e, while döngüsü örneği var. İsterseniz onunla da bahsedelim. Elimizde bir i sayısı var ve bu sayının birden başladığını söylemişiz. Bir de elimizde n sayısı var. beş olduğunu söylemişiz. While loop burada aslında şunu yapacak. While loop'tan kastım while loop, while döngüsünün adı. Loop döngü demek. Loops'tan çevirdik döngünün olduğunu. Yani tekrar tekrar çalışan e, sisteme loop veya döngü diyoruz zaten. Burada gördüğünüz gibi o döngüden bahsetmişiz. Burada demişiz ki i sayısı n'den küçük veya eşit olana kadar sen bana hepsini yaz, hepsini print et ve e, i sayısını da arttır. Burada i sayısını arttırdığımız zaman e, tahmin edersiniz ki burada başlayacağız işte. E, i sayısı n'den küçük mü? bir beşten küçük müdür? Evet. bir yazdık. İ sayısını arttırdık. iki oldu. iki beşten küçük mü? Evet. ikiyi de print edeceğiz. üç küçük mü? Evet. dört küçük mü? Evet. Peki beş burada sayılacak mı? E, for loop'u gibi düşün. For loop'a nazaran burada düşünürseniz beş sayısı yazılacak. Çünkü beş sayısı e, önce yazılacak, sonra arttırılacak. Sonra bu koşul artık tutmadığı için sistemimiz while loop'u çalıştırmayacak. Yani şöyle düşünün. Beşinci sayımıza geldik. beş küçük eşittir beş. Evet. beş beşe eşittir. beşi yazdık. Sayımızı altı yaptık. E ama artık altı beşten e, büyük. O yüzden bu koşul artık tutmuyor ve bizim sistemimiz bitmiş oluyor.
While loop da böyle çalışıyor. Burada eğer derseniz burası niye boşluklu? Burada bir karakter boşluğu var. Bir boşluk var, evet. E, blokları yazarken e, iki tane iki, iki nokta üst üste koyduktan sonra yaptığınız kodların bloğun içinde olması için bir tane boşluk bırakmanız gerekiyor. Bu e, boşluktan kastımız e, en büyük olan boşluk değil. Genelde e, keyboard'un, yani e, klavyenin sol tarafında olan e, bir tane boşluk. Yani aslında bir boşluk dört boşluk kadar yapıyor. Dört tane e, boşluk karakteri kadar boşluk bırakmanız gerekiyor ki bu kodun bunun içinde olduğunu anlayalım. Örneğin e, burada e, tabii bu hatalı olur en baştan da. For i in range yüz dedik. Print aslında burada dört boşluğu geçti diyelim. Bunlar aynı hizada olduğunu düşünün. O zaman print sadece bir kere olur. Çünkü e, print artık print dediğimiz fonksiyon artık for adını verdiğimiz bloğun içinde olmaz. Aynı şekilde burada da eğer buraya i eşittir i artı bir yazarsanız ve bu dört, dört boşluk karakteri kadar dışarıda olmazsa, yani e, aynı while'la aynı hizada olursa veya i ve n ile aynı hizada olursa o kodda size sürekli bir verir. Çünkü siz burada bir eşi, e, şey i eşittir bir art e, i i eşittir i artı bir dediğinizde siz o rakamı arttırıyorsunuz. Ama bu bloğun içinde olmazsa artık sizin rakamınız asla artmıyor ve sonsuza kadar gidiyor. Eğer bana sorarsanız hangisi while loop mu for loop mu, yani while döngüsü mü for döngüsü mü kullanalım diye, benim tavsiyem her zaman for döngüsü kullanmaktır. Çünkü while döngüsünün eğer rakamlarını arttırmayı unutursanız çok uzun süre çalışır. Hatta sonsuza, sonsuza kadar çalışır. Ne kadar hiçbir bilgisayar <laughs> sonsuza kadar çalışmayacak. Belli bir yerden sonra hafızası biteceği için, ya hafızası ya pili biteceği için aslında sonsuza kadar çalışmaz. Ama e, benim tavsiyem genelde for döngüsü kullanın. Sonra ne yaptığınızdan emin olduktan sonra e, while döngüsüne çevirmeniz mümkün. E, şimdilik bu kadar. Bu dersimiz bu kadarlıktı. Sizinle dördüncü dersimizde görüşmek üzere.